Sağlıklı, mutlu ve enerji dolu bir hayat için Dr.Ömer Coşkun'dan her bedene lazım set.
Her bedene lazım. Omega 3, EPA ve DHA yağ asitleri içerir. Panax damarlara çok faydalıdır. Koenzim Q10 enerjinizi arttırır. Polen amino asit ihtiyacınızı karşılar. Dördü birden sadece 130 liradır. Üstelik kargo, KDV dahildir. Bu setin özelliği hücre yenilenmesine yardımcı olur. İnsanın beyninde, gözünde, kulağında ve daha birçok organında gerekli maddeler bu sette bulunur. Omega 3 olmadan hayat olmaz. Omega 3 balıklarda bulunur, semizotunda bulunur, keten tohumunda bulunur. Sağlıklı, kaliteli bir omega 3 istiyorsanız işte burada. Damarlar vücudumuzda binlerce kilometredir. Bu damarlar beynimizde nöronlara yardımcı olur. Gözümüzün daha iyi görmesine yardımcı olur. Kalbimizin koroner damarları dahi çok önemlidir. Tıkandığı zaman kalp krizi olabilir. Bacaklarda damarlar yeterince çalışmadığında yürümemiz zorlaşır. Sindirim sistemimizde damarlar yeterli olmadığında büyük sıkıntıdır. O yüzden size ben Panax tavsiye ediyorum. Koenzim Q10 hücre içinde enerjiyi arttıran çok önemli bir faktördür. Koenzim Q10 çok özel şartlarda ürün olarak elde edilmiştir. Bunu aldığınızda müthiş bir enerji patlaması yaşarsınız. Yorgunluk, halsizlik gibi sıkıntılar Koenzim Q10 sayesinde sona erebilir. Kaliteli bir polen, yani arıların binlerce çiçeğin tozunu bir araya getirmesiyle oluşturduğu polen sizin için harika bir gıda kaynağıdır. İşte bu dört özel ürün bir araya geldi. Her bedene lazım sloganıyla sizlere ulaştırılıyor. Bir telefon kadar yakın. 0212 470 20 20. 7 gün 24 saat. Bu set bilimsel çalışmalarla elde edilmiştir. Aldığımız ödüllerle bu ürünlerin kalitesini arttırdık. Yaptığımız çalışmalarla Avrupa Birliği kalite ödülü aldık. Bu ürünler kalite tescili Avrupa Birliği tarafından sağlanmış dünyanın en etkili ürünleridir.
Özellikle 7 yıldır yüz binlerce insan kullandı. Bilinen hiçbir yan etkisi yoktur bu ürünlerin. Ayrıca Tüketici Akademisi 2011 yılında bu ürünlere ödül vermiştir. Ve Dr.Ömer Coşkun olarak sizlere gönül rahatlığı içinde ürünlerimizi tavsiye ediyorum. Bir ay kullandıktan sonra farkı inanılmaz derecede fark edeceksiniz. Lütfen hemen bizi arayın. Bu harika bitkisel desteği evinize, iş yerinize ulaştıralım. Bu set 7'den 70'e herkese lazımdır. Hasta olun olmayın. İlaç kullanın kullanmayın. Bu set ekmek kadar, su kadar, yumurta kadar, elma kadar sizlere faydalıdır ve bilinen hiçbir yan etkisi yoktur.
Stoklarla sınırlı olan ürünlerimize hemen sahip olun.